Kıymetli takipçilerim, bugün sizler için kışlık menemen hazırlaması yaptım. Nasıl mı yaptım? Önce izleyelim, sonra görüşelim. Kıymetli takipçilerim, bugün domates menemen yapacağım. Konservelik, kışlık domates hazırlayacağım. Onun için domateslerimi toplamaya başladım. Çok var. Yani şimdi iki partide yapacağım. Önce bir parti, sonra daha bir parti daha. O nedenle bakın bunları topluyorum. Şimdi toplarken de zarar vermemek için böyle makasla topluyorum. Daha kolay oluyor öyle. Hem domatese zarar vermiyorum, hem de fideye zarar vermiyorum. Güzel oluyor. Bunlar çok lezzetli. Bu domates ata tohum. Yani şöyle diyeyim. 150 yıllık tohum. Yerli tohum bizim. Bundan tohumluk ayırıyorum her sene. Bunun fidesini işte ekiyoruz böyle. Arkadaşlara, komşulara veriyorum. Gerçekten çok güzel. İnşallah aşama aşama konserveleri sizlerle paylaşacağım. Evet, domateslerimizi, yani bir kısım domatesimizi topladık. Sivri kıl biberlerimizi de topladık. Şimdi kışlık menemen için hazırlık yapıyoruz. Domateslerimizi yıkadık tertemiz. Şimdi şu an görüyorsunuz suyun içinde. Biberlerimizi de yıkadık. Yalnız benim gölgem çıkıyor. Tencerede görüyorsunuz biberleri ince ince doğruyorum. Kuzine sobada güzel önce kavuracağız. Sonra domateslerin kabuklarını soyacağız. Onları da onun içine atıp kavuracağız. Ondan sonra şişelemeye başlayacağız. Yani gayet kolay, gayet nasıl diyeyim, hem lezzet çok lezzetli oluyor, çok da kolay oluyor yani. Bütün kış boyu Allah nasip ederse inşallah yiyeceğiz yani. Karanlık gözüküyor ama domateslerimi görüyorsunuz, kocaman kocamanlar. Lezzeti de çok güzel. Evet, imece usulü menemenlerimizi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Eşim, oğlum, ben üçümüz domatesleri soyuyoruz. İlk önce bu kaba atıyoruz. Burada elimizle hafif bir suyunu çıkarıyoruz. Sonra doğrayıp şu tencereye koyuyoruz. En sonra kuzinede yanan büyük kazanın içine atıp kavurmaya başlıyoruz. Domateslerimiz 50 kilonun üzerindeydi.
Yardımsız tek bitmezdi. Onun için yardımlı çalışıyorum. İnşallah kavururken de sizlerle paylaşacağım. Evet, kuzinemi yaktım. Tenceremi üstüne koydum, büyük tenceremi. Şöyle içine bir bakın. Domatesler. Şimdi güzel onları kavuracağım. Sonra o ince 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 doğradığım biberleri çok az yağda öldüreceğim. Evet, domatesim görüyorsunuz kaynara çıktı. Böyle ara ara karıştırıyorum. İyice şu suyu var ya, şu suyunu çektireceğiz tamamen. Ondan sonra biberini atacağım. Tuzunu ilave edeceğim. Ondan sonra şişeleyeceğiz inşallah. Çok güzel oluyor. Mis gibi bir koku yayıldı her tarafa. Evet, görüyorsunuz. Menemenimiz olmak üzere. Suyunun çoğunu uçurduk. Biberlerini koyduk. Şimdi kavanozlarını güzel yıkıyoruz tekrar. Görüyorsunuz, şahane oldu. Şimdi tekrar tuz atacağım. Ondan sonra kavanozlamaya başlayacağım. Nasıl buldunuz? Çok kolay değil mi? Evet, gerçekten çok kolay. Adet biraz fazla olunca tek başına zor oluyor. O nedenle eşim ve oğlum bana yardımcı oldular bu menemen hazırlamada. 50 kilonun üzerinde domates topladım bahçeden. İşte onları yıkadık, onları soyduk, ondan sonra pişirdik. Şimdi ben o küçük evdeyim, terliyim, ahırdan çıktım. Bunu biz dün hazırladık. Bugün dün hazırladık, şişeledim. Şişeleri uykuya yatırdım. Henüz açmadım. Şimdi açacağım onları. 25 tane 1 kiloluk şişe, 5-6 tane de yarım kiloluk kavanoz doldurduk. Onlar şimdi uyuyorlar. Güzel sardım onları. Güzel uyuyorlar. Şimdi şey yapacağım, Allah nasip ederse.
Açacağım onları. İşte kaç tanesi tuttu, tutmayan var mı? Onun kontrolünü yapacağım. Ondan sonra tutanları serin, gölge bir yere güzel kaldıracağız. Dolaplara, raflara koyacağız. Kışın kullanmak üzere kaldırmış olacağız. Bu arada <laughs> Elvan yanımda. Kız bak, sen de bak Elvan. Yatma, oynama. Şimdi bırak şimdi artistliği. Bak, selam ver. Selam ver kızım. Evet. Tutmuşlar. Şimdi kapaklar böyle içine doğru basılı olunca tutmuş oluyor. Eğer basılı değil de böyle kabarık duruyorsa demek ki tutmadı. Demek kapakta sorun var oluyor. Şimdi ben bunlara baktım, maşallah hepsi tutmuş. Hepsi tutmuş maşallah. Allah güle güle yemeği nasip etsin inşallah. Evet kıymetli takipçilerim. Bugünkü çekimim bu kadar. Hepinizi Allah'ıma emanet ediyorum. Hayırlı günler.